Yeni çıkmış oyun Squad Busters. Ben oynadıydım. Neyse başlayalım oyunumuza öyleyse. Böyle bir ekran var. Hemen başlayalım. <clears throat> Tamam, sen şuraya alalım. Başlıyoruz. Sevmiyorum, <laughs> neyse. Oynadıydım. Kupalarım yüksek tabi. Hadi bakalım. Demet takalım. Neyse neyse neyse. Tamam, hadi hadi hadi. El Primo var. Primo var arkadaşlar.
El Primo!
Şöyle Baran. Greg Rollins tamam. Neden ya? Greg neden önemli abi? Aga tek tek beş kuruş. Yani.
Nine players remaining.
Değil mi? Neyse bunu biz de şöyle alalım ya.
Colt.
Böyle bir Greg çıkarsa bir ezelim arkadaşlar. Neyse. Greg çok önemli. Bilmeyenler için önemli. Greg ağaçları kırıyor. Ağaçları kırmayı sağlıyor. Böylece altın elmas çıkarabilir. İkisi de iyi. Yani iyi şey. Nasıl desem bilmiyorum ama. Bakın şöyle geliyorum. Neyse bunu alalım. Primo. Bekliyoruz yani. 2 saniye, 1 saniye. Aldım. Aldım. Bu diyorum bunu. Bakın aldım şimdi bir tane. Ağaca gidiyorum, ağacı kırıyor. Böyle altın elmas çıkarıyor. Yani elmas gibi sıralamaya giriyoruz. Bakın ben üçüncü oldum şimdi. Elmaslarla. Neyse hadi bakalım. Ya oyun neden 19 Mayıs'ta globale çıktı ya? Adamlar video çekmek isteyenler 29 Mayıs'ta çekiyor global insanlar. Ne kadar uzaklar ya. Neyse bu
Fusion.
Yürüdü artık. Bir bam diye atlıyor. Tak tak. İlk defa onları kestim ha. Oğlum bunlar da çok şey varmış ha. Vallahi bilmiyordum. Neyse.
Minutes left.
Bana kardeş bir Mike. Bir Mike. Kardeş neredesin? Neyse Greg kardeşimiz şöyle geçsin şurayı. Bir dibimize girmeyin. Aga okçu geldi ya şimdi kraliçe. Destansı geldi. Arkadaşlar bu karakterler bende var, haberiniz olsun yani karakterler sizde yoksa alamıyorum.
Seven players remaining.
Böyle bir şey de var.
Bilmem ne toplar ederim. Ben de domuz binicisi yok sadece. 12 tane karakter alınıyor ilk bölümde. Bende daha 11 tane karakter var. Çok güzel. Ama böyle bir hayat da çok zor kardeş. 11 karakter nasıl topladım değil. Asıl niye topladım ben 11 karakteri? Soru bu olmalı benim. Yok etrafta şunlar dolaşıyor. Şunlar.
Final stretch.
Her yeri alıyor aga. Her yerdeki her şeyi alıyor.
Gem mine open.
Dediğim bir şey bırakmadılar şimdiye kadar ona. Bana bir okçu daha lazım neyse. Bam diye atayım şuraya ben. Böyle ortalığı karıştırıyorum. 143 ile birincilik, 144 de oluyor şimdi. Böyle bir hız yok arkadaşlar. 160 oldum. Daha sandığı biraz var. Yani son aşamaya biraz daha var. Ben daha son aşamaya ulaşmadık bile. Ulaşmadan bile. Evet tamam, son aşamaya ulaşmayacağız, benim haberim yok. Uy, çıkalayı çıkalayı bam bam. Valla artık benden daha fazla olan adam olur lan. Benden daha fazla yapabilen adam olsun lan. Gelsin yüzüme. Oğlum ya. Anladım. Birincilik. Neyse.
Flawless victory.
Hemen. Oğlum 5 artı ne?
Comet.
1, 2, büyük, büyük, süper büyük.
Big. Super big.
Arkadaşlar max destansı geldi bana yani hatırladığım kadar. Şöyle kitaptan bir şeyler yazıyor. Alıyoruz. Şöyle tavuğa bakalım. Tavuk bir tane lazım. Aga bir tavuk. <laughs> Neyse neyse. Bakın arkadaşlar şurada neydi ya? Başlangıç sezonu. Elmas yoluymuş. Burası da takım yolculuğu. Kupa. Şey. Bakın şura çöl dünyası. Kraliyet dünyası. Sahil dünyası. Ve takım ligi. Oyun burada bitiyor. Ve yeşil dünyadayım ben şimdi. Yani biraz yaklaşmışım buraya. Geleceğiz yani. Market ücretsiz gelir. Hemen koşa koşa gider alırım. Yani böyle bir şey var burada. Baksanıza 7 tane. <laughs> Bir tane de eksik var. Sıhhiyeci. Bu ne oğlum? Ben bunu bilmiyorum ama. Yani sanırım sıhhı deyince, hiyeci deyince aklıma hiçbir şey gelmiyor. Neyse. Oyunumuza başlayalım tekrar. Biz <clears throat> Ya arkadaşlar başlarda çok kötü ya. Ben neyse oraları geçtim sizin için. Elmas yüklemesi çok iyi. 6 dakika oldu bu. <laughs> Neyse var hemen. Tekrar değiştiriyorum şimdi. Greg ver abi. Greg en iyisi Greg. Bir numaralı karakterim Greg arkadaşlar benim. Yani en sevdiğim karakter Greg benim. Sizinkini ise yorumlara yazın. Greg hangi oyunun karakteri artık? Kim buldu bilmiyorum ama. İyi ki de bulmuş ama. Supercell nasıl yaptın lan bu oyunu? Helal olsun. Benim telefonda hiç kasmıyor. Kasmıyor ya onun sayesinde. İlk defa telefonumda kasmayan ama ağır bir oyun olan bir oyun görüyorum ya. Vallahi billah. İlk defa diyorum ha. Yani ikinci, üçüncü olmadı bu. Birinci.
Nine players remaining. Eight players remaining.
Sinek ne oğlum ne o? Lavuk gibi geliyorlar üstüme. Kaç kaç. Kaç biteriz biz valla. Greg ver Greg. Kaç kaç kaç. Valla bizi öldürürler. Bom diye atayım ben şuraya.
Seven players remaining.
Gelin lan sizden korkan sizin gibi olsun. Korkan çocuğu olmaz lan. Şerefsizler.
Six
Heh şöyle ya. Şöyle alalım mı?
Five players remaining.
8. Hadi devam ki 40. Greg ver.
Greg Fusion.
İyileşme. Güzel. Güzel akses. Aks. Neyse biz şuraları böyle devam ki. Çok iyi gidiyoruz. Devam. 50 ile birincilik 52 oldu. Yine birincilikteyiz. Hadi. Max yükseltmesini bilmiyorum. Devam. Primo ver.
El Primo. 2 minutes.
İyi, hızlı olalım. Bu maçı da bitirmek istiyorum arkadaşlar hızlı. Mike ver. Sonra şuradan kaçalım. Şu kardeşimizi de öldürelim. Ejderha kardeşimizi şuradan öldürelim. Ejderha özür dilerim. Ama onun geneli boşta. Biz de beraber. Biz de geneli uyacağız. Değil mi? Valla genel öyle olmasa. Valla ben onu öldürmek değil. Ona kıyarım ya, acırım. Öyle mi oluyor?
Şimdi bunları kesiyorum ya. Hadi bebek bunlar. Bebek ejderha bunlar nasıl? Bunlara kıyamıyorum işte ya. Of. Lan lan ne oluyor? Ya 93'lük var bende. Bir gidin ya. Üstüme daldılar habersizim. Neyse ücretsiz var alayım bari. Ha, cadı ver cadı ver. Cadı ver cadı. Cadı güzel cadı. Oğlum bunlar ne ara bu kadar hızlı geliyor ya. Cadı ver tekrar. 10 bir seviyelik cadı gibi olduk şimdi. Ya aga biz üçüncü nasıl oluyoruz? Yani oyun biraz zam ver ya kardeşim. Ne kadar ayıp ettin ya. Videodayım bir de.
30 seconds left.
Birini bırak ya benim birinci birinci. Birinci bırak oğlum birinci. Kardeşim böyle ayıp olmaz. Bak yemin ederim böyle olmaz. Bam diye atarım kafalara. Alayım ya. Ölüyoruz ya. Ölüyoruz yemin ederim. Üçüncü oldum ya şimdi. Daha iyi. Ne diyeyim aga alacağım bak. Oğlum üçüncülüğü 2K. Oğlum çok zor lan. Çok zordu. Yani ama ilk dörde girdik ya. Kazanma serisi. Benim ilk kazanma serim 5'ti arkadaşlar. Neyse. Ver. Şöyle. Ya oğlum bebek Colt ne yapacağım ya? Neyse yükseltirim. Mustafa da veriyor ha, çok iyi. İki oldu bu da. Ya hadi. Çıkmıyor, oyun bozuldu bir dakika. Şöyle 10.000 ne ya, 10.000 ne? Kitaptan da şundan alıyoruz. Çifte bela istiyorum ya. Çifte bela iki kişi bu ne? Oldu oğlum, hiçbir şey bilmiyorum ben. Neyse şunları yükseltelim. Ay yükseltelim. Konuşamadım. 16.000 olduk şimdi. Oy, şundan da 3 tane alalım. Şundan da 3 tane alalım. Tamam lan bunlara bakma. Yok almayayım tamam. Ne oğlum ya. Savaşçı Vadisi aga en iyisi. Ağaç devler. Oyun daha iyi oluyor oğlum ya. Bak şunları öldürdükçe bir sürü şey veriyor ya. Greg ver kardeşim, Greg.
Hızlı ağaç kesmeye gidiyoruz arkadaşlar. Minecraft oynar gibi. Ağaç kestikten sonra elmaslarımızı, altınlarımızı topluyoruz. Ve insan dövüyoruz. Hemen. İnsan dedim. İskelet dövüyoruz. İskelet yoksa da goblin falan öyle şeyler dövüyoruz. Greg alalım tekrar. Hızla öldürek şuraları. Alalım buralara. Şöyle bir gelmiş, çok iyi. Bir çevirelim. Colt olur, Colt, Colt. Colt'a ihtiyacım vardı. Vallahi billahi Colt'a ihtiyacım vardı. Çok iyi oldu lan şimdi. Nereye kaçıyorsunuz lan tırrekler? Tırrekler. <laughs> Kaçmalarına izin vermem oğlum ben bunu. Öldüreceğim onu. Taktım. Ben taktım mı öldürürüm. Ücretsiz var. Greg alalım. 11 seviye Greg gibi oldu şimdi. Ama oyunda niye 11 seviye yok? Oğlum biraz saçma geldi bana. Ha bak ilk de bir karakter alacağım. Füzyonlu gelecek. Bakın füzyonlu gelecek. Ne alabilirim? Primo alayım, Primo. Bak abi, füzyonlu Primo çok iyi. Arkadaşlar füzyonlu Primo'ya bakın yani. O kadar güçlü ki. Oğlum tek atıyor bunları. Ben şöyle ya. Bir de bir Primo daha ver. Bir Primo. İkinci nasıl olurum lan ben? Okçu ver, okçu okçu. Koştu buradan.
Players remaining. 2 minutes Witch.
Cadı ver. Buradan bunlara sataşıyoruz. Arkadaşlar bunun üzerinde durdukça kırılmıyor yani. Üzerinden baktığınızda kırılıyor, haberiniz olsun. Bir primo daha ver bize.
Six
Basıp kalktığınızda gidiyor yani. Öyle bir şey var. Lan gitsenize, gitmiyorlar ya bunlar. Lan şöyle ya adamın. Lan bu ne? Oğlum ben ortaya daha girmedim, bu ne? Oğlum ben daha ortaya bile giremedim, bu ne? Aga oğlum biz bittik öyle işte kardeş. Kardeşim biz bittik öyle. Böyle şeyler varsa ben bittim ha. Kim ölüyor lan? Biz ne ölüyoruz, onlar mı ölüyor? Onlar ölsün onlar. Ha şimdi onlar öldü, onlar öldü. Son aşamaya girdik. Takımı yok ettim.
Players remaining. Gem mine
Elmas madeni açılmış hemen. Şuradan şunu alalım. Cadı ver. Koşa koşa aşağı elmas madenine gidiyoruz. Bundan ver. Bu ne oğlum?
Aga mutasyonlu bir şey alabiliriz yani. Füzyonlu.
30 seconds.
Füzyonlu bana barbar var. Barbar. Füzyonlu barbar çok iyi gidiyor. Ortası da bir elmas topluyor. Değil. Toplamıyor değil. Vallahi ortası da bir elmas kaynamıyor değil kardeş yani.
9, 8, 7, 6, 5, 4,
Birinci.
2, 1.
Böyle birinciliği. 200 elmas ne? Çüş. Ayı gibi elmas toplamışım. Evet tamam. 200 elmas kaçmış.
Spectacular win.
Neyse. Ama yine aferin. 6 tane açalım. Hadi ver. Büyük bir şey ver. Ah şöyle ya. Büyük ender ver bana. İyi, oğlum ya iyileştirici ne ya? Vallahi ya. Oyun çok ayıp etti ya bunlardan. Vallahi büyük, çok büyük kayıp etti. Şunu alalım. Of. Ne? Sandıklardan 6 ender karakter seç. Sandıklardan 6 ender. Oo biraz zor şey. <laughs> Neyse hadi bakalım. Bir dakika arkadaşlar, şöyle dükkana giriyoruz. Teklifler kısmından. Biraz alalım. İhtiyacımı doyar. Oğlum siz de ne yapacağım oğlum? Zaten her zaman yükseltiyorum sizi. Bir git. Boş boşuna para ödemem. <laughs> Vallahi sandık olmazsa oyunda zorlanırsınız arkadaşlar, haberiniz olsun. 17 dakika videodayız neyse. Ay. Ne lan? Primo ver lan Primo. Primo da iyidir Primo. Ah sırtım ağrıyor ya. Koltukta da otura otura video çekmek de zormuş ha. Ya oyuncu koltuğunda oturmak asıl en zor ya. Ben nasıl oyuncu koltuğunda dayanıyorum ya? Kaç yaşında çocuğum ben. Moralime girer. Lütfen bana bir ender ver ya. Değiştir. Tam Mike.
Dynamite.
Mike olur Mike. Ben özür dilerim kardeşim. Mike almak zorundaydım şimdi. Ya ben nasıl ikinci olurum ya? Dördüncü oldum. Mike ver tekrar.
Dynamite.
Tekrar ver. Şöyle şurada duruyoruz arkadaşlar. Ve işleri hallediyoruz. Bam bam.
Tamam neyse bana bir neyse neyse ya. Greg ver. Füzyon ver. Tamam, füzyonlu bir karakter alırız artık. Ne gelirse. Füzyonlu Greg. Füzyonlu Greg. Evet, füzyonlu Greg.
9 players remaining.
İyi olur füzyonlu Greg. Kultim var. Üçüncümü kullanayım mı? Uy. 9. nasıl olurum lan ben? Basmamışım demek. Nasıl olur oğlum? Lan nereye kaçıyorsun? Git oğlum. Bana bir bundan verebilir. Hadi. Bu arada bayağı pis alıyorum. Merhamet yok kardeş.
2 minutes.
26'sına bunu ver. 7 de olur. Şimdilik işim bu. Oğlum ya değil şimdi.
Unstoppable. 8 players remaining.
Baba bu ne? Yalnız çorap. Yalnız çorap ne oğlum? Neyse bir tane de bundan ver. Aga oh be. Kurtulduk. Görevi de tamamladık. Şimdi güzel bir ziyafet çekeceğiz. 7'yi 11 yapalım ya, 11 seviye. Ya arkadaşlar ne bileyim 11 seviye demek daha kolay. Niye? Neden? 11 seviye de demek daha kolay.
7 players remaining.
Ne bileyim 10 seviye de kolay. 13 seviye de kolay. 14 seviye de kolay. Değil mi lan?
Final stretch.
Oo, bal gibi yer. Hayırdır inşallah.
Gem mine open.
Hadi. Bir destansı ver, destansı destansı. Biz ölüyor muyuz lan bu ne? 56'ya düşmüş. 4. olmuşum.
6 players remaining.
Herkes ölüyor ha. Ne oluyor? Barbar ver barbar. Barbar iyi gider. Barbar kardeşim iyi gider. Böyle şuradan alalım bir.
30 seconds left.
Destansı versek arkadaşlar. Allah ne oluyor lan? Or. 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 Ne oluyor lan? Kaç. Kaç kaç kaç. Beş diktirdim ya. Bu ne oğlum çocuk gibi ölüyorum.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hayır ya.
Finish!
Çok zor ya.
Aga 6 ya. 6 ya. Hayır ya. Kazanma serileri gitti ya. Kaç saattir onlar? 750 verin. Tamam. Çok iyi bu. Oh. Neyse hadi ben.
El Primo!
Primo. Primo da iyiydi. Ana şöyle bir geçti. Vallahi billahi haberim yok. Neyse bir bakalım var. Yine şanslıyım lan. Şöyle şunu alıyoruz. Yüksel lan yükselmedi. Neyse arkadaşlar. <gasps> Domuz binincisi geldi. Abi mi geldi? Oha, bir gelmiş. Ben haberim yok. Ben de domuz binicisi sandım ya. Neyse yeni karakterimiz bir Ender. Bakıyor şuradan. Bu 60 burada. Bu ne oğlum? Max. Neyse arkadaşlar. Şöyle şuradan ünvanımıza. Yeni karakteri domuz birincisi gelmiş. Ben hala bırakıyorum. Şöyle seçiyoruz. Seç. <coughs> Nasıl tekrar seçiyorsunuz? En sevdiğinizi ben seçtim. Neyse arkadaşlar, yeni bir videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay.